Oynarım arabalarla. Yollarda sürerim hızla. Hiç kimse yok. Şimdi dönüşüyoruz. Biz minik canavarlarız ve macera istiyoruz. <laughs> Bizimle oyna, bizim gibi. Bize derler MOCAS bip bip. Bize derler MOCAS bip bip. Bak, Winnie bir piramit yapıyor. Mor halka.
Hoppa.
Yeşil. Sarı. Kırmızı. Yeteri kadar halka yok. Ah, Exo onunla oynuyor.
Ha. İşte halka.
Ah, Exo halkayı Winnie'ye vermek istemiyor.
O benim.
O benim ama.
Mokas. Boy. MOCAS. Oynayalım, yarışalım.
Buldo arkadaşlarının kavga etmesini istemiyor. Tatar yayı yarışması yapmak daha iyi. En çok puan alan halkayı alır. Yatakta üstünde sayılar olan yuvarlak bir hedef tahtası var.
Nişan al.
Kamo'nun vantuzlu okları olan bir Tatar yayı var. Kamo 3 sayısını vurdu.
Mokas.
İlk önce Exo atacak. 1. 1 puanın var. Şimdi sıra Winnie'de. Oku tak.
2.
Winnie 2 puan kazandı.
2, 2. 1.
Exo önce 1 puan, ardından 2 puan kazandı. 1 artı 2, 3 eder.
Ah, Winnie ıskaladı. Puan alamayacak.
Iskaladı, ıskaladı.
Mino 0 yazılı bloğu gösteriyor. Exo'nun şimdi 4 puanı oldu. Winnie dikkatle nişan al.
3.
3, 2 daha 5 eder. Winnie halkayı kazanıyor.
Makas hayır.
Exo üzülme. Bloklardan kule yapmaları için arkadaşlarına yardım edebilirsin. Ah, Exo blok kulesini okla yıkmaya karar verdi.
Halka.
Mino piramide bir halka daha koyacak. Önce maviye, sonra kırmızıyı. Ardından en üstte de sarı ayıyı. Aferin Mino. Oynarım arabalarla. Yollarda sürerim hızla. Hiç kimse yok. Şimdi dönüşüyoruz. Biz minik canavarlarız ve macera istiyoruz. <laughs> Bizimle oyna, bizim gibi. Bize derler mocas bip bip. Bize derler mocas bip bip. Hı hı. Merhaba Buldo.
Mokas.
Oh.
Mokas.
Küçük arabalar top oynuyor. Buldo, arkadaşlarınla oynamak ister misin? Ah, arabalar kurşun kalem dolu bardağı devirdi. Aferin arabalar, yeniden her şey olması gerektiği yerde. Ah, şimdi top kitaplara çarptı. Kitapların da kaldırılması gerekiyor. Winnie, ne yapıyorsun?
Zıpla, zıpla.
Bir tramplen.
Mocas.
Bu tramplen daha yüksek. Exo çok yükseğe zıplıyor. Winnie daha yükseğe çıkıyor. Exo en yüksek tramplenden atlamaya hazırlanıyor. Kim daha yükseğe zıplamayı deneyecek? Kamo? Harika bir sıçrayış. <laughs> Mocas yardım edin. Kamo kovanın içine uçtu. Onu dışarı çıkarmalıyız. Arabalar, Kamo'ya yardım edecek misiniz?
Dönüşüm başladı.
Vinç Winnie uzun bir ip uzatıp kovayı çekiyor. Buldu altından tutuyor. İşe yaradı.
Mocas.
Evet Mino, kovayı geri çek.
Ay, ay, ah.
Dönüşüm başladı.
Diğer şeyleri de kaldır. Yapabilir misin? Arabalar kitapları ve blokları geri yerine koyuyor. Buldo iki büyük mavi bloğu itiyor. Kitabı da kaldırıyor. Bitti. Bloklar yerinde. Aferin arabalar. Tekrar top oynamak ister misiniz?
Evet, Mocas.
Oynarım arabalarla. Yollarda sürerim hızla. Hiç kimse yok. Şimdi Dönüşüyoruz.
Biz minik canavarlarız ve macera istiyoruz. <laughs>
Bizimle oyna, bizim gibi. Bize derler MOCAS bip bip. Bize derler MOCAS bip bip. Bu Cemil. Odadan çıkıyor. Canavar arabalar garajdan çıkın. Hadi saklambaç oynayalım.
Ha? <laughs>
Sonuncu gelen kim?
Ha? Ha?
Mino diğerlerini arayacak. Say.
1, 2, 3, 4, 5, 6,
MOCAS.
7, 8, 9, 10.
Mino, herkes saklansın.
MOCAS.
Burada kimse yok.
Kimse yok.
Aramaya devam et. Blok kalesi. Belki arabalar oradadır.
MOCAS.
Burada kimse yok. Ah, dikkat et Mino. Bloklar düşüyor. Mino blokların altında kaldı. Onu kurtarmalıyız.
Mino, Mino. Kurtarın.
Herkesi yardıma çağırın.
Aa, yardım edin.
Küçük Mino'nun çıkabilmesi için blokları kaldırmalıyız.
Dönüşüm başladı.
Canavar arabalar inşaat araçlarına dönüşüyor. Ekskavatör Exo üçgen prizmaları kaldırıyor. Buldozer buldu bir blok yığınını taşıyor. Vini sarı kemeri alıyor. Silindirleri itiyor. Ve büyük mavi bloğu götürüyor. Kamo da yardım ediyor.
Tüm arabalar arkadaşlarına yardım etmek için blokları taşıyor.
Mino burada. Teşekkürler Mocas. <laughs>
Mocas.
Bir dahaki sefere dikkatli ol Mino.
Mokas.
Aferin arabalar, Mino'nun çıkmasına yardım ettiniz.
İnşaat.
Artık bloklarla oynayabilir ve blok kaleyi onarabilirsiniz. Başlayın Mocas. Oynarım arabalarla. Yollarda sürerim hızla. Hiç kimse yok. Şimdi dönüşüyoruz.
Biz minik canavarlarız ve macera istiyoruz. <laughs>
Bizimle oyna, bizim gibi. Bize derler Mocas bip bip. Bize derler Mocas bip bip. Bak, Exo bir demir yolu inşa ediyor. Parçayı yerine taktı. Mino da oynamak istiyor. Bir parça getirdi.
Hayır.
Ah Exo, aç gözlü olma.
Mokas.
Trene Mino olmadan mı bineceksiniz? Neden? Birlikte oynamak daha eğlenceli.
Hadi bin. Mocas.
Exo yalnız binmeye karar verdi. Eğleniyor gibi görünüyor.
Dur. Hey.
Tren yanlış tarafa döndü. Dikkat et Exo. Ah, köprü yıkıldı. Çünkü Exo yolu inşa etmeyi tam olarak bitirmemişti.
Oy, kaza.
Yardım çağır Mino.
Güm. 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 Bam. Ha?
Canavar arabalar, Exo'nun yardımınıza ihtiyacı var. Demir yolu yıkıldı. Sakin ol Exo. Her şeyi onaracağız. Sonra sen ve arkadaşların trene binebilirsiniz.
Aa.
Mocas, demir yolunu tamir edebilir misiniz?
Evet.
Çabuk dönüşün. Hazır mısınız?
Dönüşüm başladı.
Arabalar çalışmaya başladı. Tahta blokları taşıyorlar. Ve köprüleri kuruyorlar. Mino demir yolunun parçalarını koyuyor. Buldo takılan parçaları kontrol ediyor. Harika bir takım Exo ve Mino. Demir yolu ne kadar uzun olursa o kadar eğlenceli olur. Winnie ve Kamo makası yerleştiriyor. Bir tane daha. Kamo'nun kasasında o kadar çok parça var ki. Geriye köprünün çıkışını yapmak kaldı. Ah, bir parça düştü. Mino yardım et. Bitti. Çuf çuf. Tren istasyondan kalkıyor. Buldo herkesi çağırıyor. Arabalar trene binin.
Hadi bin.
Oy.
Trende Mino için yer kalmadı. Exo ne yapıyoruz?
Paylaşıyoruz. Aferin Exo.
Teşekkürler.
Hadi gidelim. Yolda arabalar başka bir tren vagonu daha bulacak. Ve sonunda herkes için trende yer olacak. Hadi arabalar onu birlikte arayalım. Dikkat edin.